Ulusal Hububat Konseyi tarafından 26 Nisan'da Mardin'de düzenlenen Ulusal Hububat Kongresi'nin sonuç bildirgesi yayınlandı. Makarnalık buğday ekilişinde azalış, ekmeklik buğday ekilişinde artma olacağı öngörüldü. Buğday rekoltesinin 18,6 milyon ton olacağı tahmin edildi. Nisan ayındaki don afetinin özellikle İç Anadolu ve geçit bölgelerinde erken ekimlerde lokal zarara yol açtığı vurgulandı. Karadeniz havzasındaki ülkeleri kapsayacak şekilde bir Karadeniz Gıda Güvenliği Zirvesi düzenlenmesi ve Türkiye'nin bu zirveye liderlik etmesi önerildi. Karadeniz'de buğday, arpa ve mısır fiyatları artış eğiliminde. İklim değişikliğiyle birlikte verimliliğin kuzeye kaydığına dikkat çekilerek özel sektörün yurt dışında arazi kiralayıp üretim yapılması için ulusal bir program geliştirilmesi gerektiği vurgulandı. Stratejik ürün olan buğdayda müdahale fiyatları belirlenirken maliyetin göz ardı edilmemesi ve fark ödemesi sisteminin güncellenerek sürdürülmesi istendi. Un ihracatında dünyada ilk sıradayız ama ihracatı arttırmakta zorlanıyoruz. Ayrıca makarnalık buğdayda düşüşe karşı katma değeri yüksek üretim ve yeni pazarlara yönelme önerildi. Yem sanayinde alternatif ham maddelerin araştırılmasının ve ham maddelerin ülke içerisinden tedarik oranlarının yükseltilmesinin önemine de dikkat çekildi.